Merhaba. Sizlerle Osmanlı padişahlarıyla alakalı bir sayfa kurduktan sonra geniş malumatlarla, daha doğrusu her padişahla alakalı malumatlarla karşınıza çıkacağız. Bu sayfayı, yani bu siteyi hazırlama amacımız, bu sayfayı hazırlama amacımız ecdadımızın yüzyıllar boyunca dünyaya adalet dağıttığı, dünyadaki zulmü ortadan kaldırmaya çalıştığı, Yavuz Sultan Selim Han Hazretlerinden itibaren de halifelikle birlikte hem İslam aleminin sancaktarlığının liderliğini yapan bir devletin sizlerle buluşması. İnşallah padişahlarımıza hakkını vermeye çalışarak onları güzel bir şekilde tanıtmaya çalışacağız. Allah utandırmasın. 36 Osmanlı padişahımız bu yolda çok emek çekti. Çok büyük işler yaptı. Bizler ise onları anlatmaktan dahi ne kadar bilgi doluyuz onları bile bilemiyoruz. Amacımız Osmanlı padişahlarımızı, şanlı sultanlarımızı sizlere doğru ve düzgün bir şekilde aktarabilmek ve inşallah onların da dualarına erişebilmek.